Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyun güncellendi ve ilave bir macera eklendi. Bu ilave macerayı anahtarı nasıl bulabiliriz ya da işte nasıl oynayacağız? Bunun hakkında sizlere bilgilendirme vereceğim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle hemen videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tek kişilik şöyle sağ alt köşede bakın tek kişilik müsabakalar var. Gerçi burada değil, pardon. Şurada sağ alt köşede soldaki ibarede tuhaf büyü evi arkadaşlar, tek kişilik hedefler gelecek her gün. Bakın anahtarı bana vermiş. Anahtarlar evi anahtarı şeklinde. Hemen iste diyelim. Evet. Anahtarımızı aldık. Anahtar şeklinde de anahtar yani. Ev şeklinde pardon. Normalde bakın şöyle güncellemeler kısmına tıkladığın zaman burada yazıyor arkadaşlar. Bakın diyor ki her tek kişilik hedef kapsamında oyuncuların Marvel Şampiyonlar Ülkesi oyununda yer alan birçok ev ile bağlantılı şampiyonları yenilgiye uğratması gerekecek. Her gün saat 8 itibariyle yeni bir hedefler evi tek kişilik hedefi eklenecek olup yani her gün yeni bir hedef eklenecek ve öyle anahtar alacağız. 5 Mayıs akşam 8'e kadar da açık bir ilave macera olacak ve girdiğimiz yolda Platinum Pool karşımıza çıkabilir. Bakın oynayalım. Şöyle açılmış olmalı muhtemelen. Bakın ben en zor seviyeyi oynayacağım. Ödüllerine bakalım. Bu arada 3 tane karakterle tek girebiliyoruz. Ödülleri göstermiyor. Takımı düzenle diyelim. Doom alalım. Warlock alalım. Ve bir karakter daha alalım. Void alalım. Hiç yolları bilmiyorum. En zor olan müsabakaya girdim. Ne olur ne olmaz. Bakalım. Oo, rakiplere gel. Rakiplere gel. Şöyle. Neyse bir gidelim. Enerjimiz gitmiyor bu arada. Platinum Pool'un olduğu yerden girdim. Şöyle bakalım. Uzun mesafeli ilişki, rakibin zaafı. Tamam, Warlock'la bir girelim. Siz de ona göre kadroyla girersiniz arkadaşlar. İlave macera. Böyle bir ağır saldırı yapalım.
Evet. Platinum pulu bir keselim. Ağır saldırıyı tekrardan yaptık. Zayıflık verdi üzerimize. O sıkıntı işte. Zayıflık vermese iyiydi. 2 oldu. Üzerimizdeki zayıflıkları bir atalım. Şöyle tekrar bir zayıflık verdi. 2 oldu zayıflık tekrardan. Evet. Attık ama. Şöyle bir ağır saldırı. Bir şeyler bir şeyler açıyor ama. Tamam, kestik. Ödül olarak ne verdi? Hiçbir şey vermedi ya. Allah belanı vermesin. Neyse, o pardon, burada 300 parça 6 yıldız kristal parçası. Tamam, devam. Enerjimiz gitmiyor zaten. Arkadaşlar soldan da gidebilirim, sağdan da, ama mesela sağdan gidersek neyi varmış? Agresif, atılma zayıflığı, zor hayat. Şöyle gidelim. Bakalım neler olacak. Void'ı alıyorum bu sefer. Atılma saldırılarımız %200 daha etkili. Böyle atılarak vurmak daha mantıklı. Bu arada yönünü şaşırt her verdikçe ne yapıyor? Bizi zayıflatıyor. Yani blok becerimiz, her şeyimiz bir bakıma düşüyor. Bakın arkadaşlar. Dövüşün sonuna kadar 1000 vurdu ya, şaka gibi. Burada size tavsiyem Hyperon tarzı bir karakter alın. 2000 vurmak nedir ya? Vicdanın, merhametin yok mu senin? Aa, öldürdü beni. L2'ye attık ama. Bir L1 daha atıyorum. Hulk eziliyor. Eziliyor ama bizi de iyi hırpaladı yalnız. Lan 8000'i şimdi mi vuracaksın? <laughs> Şaka gibi ha. 500 parça uğruna Void'den olduk mu?
Tamam, Doktor Doom. Bu arada yani bir şey söyleyeyim mi? Bu Killmonger sıkıntı. Hadi onu geçtik. Boss'ta ne yapacağız? Ona göre karakter alın arkadaşlar. Bakın. Ben fedailik ettim. Şu an buradaki karo ne? Tüm özel saldırılar engellenemez var. Onun harici çalmak karosu var. Yani <clears throat> özür dilerim. Böyle bir ağır saldırı yapalım şuna. Evet, sakince oynuyorum. Karo özelliklerine sizler de bakabilirsiniz. Bu arada L2 atacaktır umarım. Hop. Çaldık, etkisiz bıraktık. Böyle bir ağır saldırı yapalım. Bir daha. Ya olacak iş değil ya. Allah Allah. Neyse. Ben de bunu götüreceğim. Evet. Hadi. Lan bir L2 attırmadı bize ya. Evet. Sıkıntılı dövüşüyor. Onu geçtik. Gümüş yüzyıla nasıl geleceğim? O da sıkıntılı. Bu ödülleri ben onları indirmeden bana verecek mi? O da sıkıntı. Bunda ne var? Eli ağır güç kalkanı karosu var arkadaşlar. Güç barı dolduran bir karakterle girerseniz rakip Pertingen Schrödingen. Gel bununla girelim. Evet. Bir böyle bu arada üzerinde zırhlanma oluşuyor bak. Hadi. Hayda, Allah Allah, bu tam böyle oyun kendinden geçmiş ha. Ben L1'den de kaçamıyorsam oyunu bırakayım arkadaş. Engellenemez nasıl oluyor lan? Allah Allah. L3 dolduğunda engellenemez oldu. Huhu. İlave maceraya gel. Hayda.
Hadi. Ulan bizi kesti biçti resmen. Ondan sonra aldık. Gümüş yüzyıla bir şey kalmadı. Hayırlı olsun. Void Dumer'i de yani yanlış kadroyla girmek böyle. Ha, bu örümcekte ne var acaba? Karışım ustası, dinç, gürbüzleşme var. Ağır saldırıyla oynayacağız. Tamam. Kaptan Amerika. Ağır saldırı karakterleriyle alacaksın. İnşallah yollar hep böyleyse tamam, kadroyu aklımda düzdüm ben. Şöyle. Evet. Tamam. Abi geri de kaçmıyor ya. Gel hadi gel. Allah'tan çeviklik karosu yok. Dinç var bak işte bu. O sıkıntı. Çünkü niye? Benim isabetimi düşürüyor. Bak şimdi kaçtı. Az önce kaçmadı. L3'ü zamanında atamadık. Ama taktiği bu yani buranın. Ağır saldırı. Yani mini minnacık da olsa bir canını düşürdük. Ananı avradını ya. Abi sipere de gelmiyor bu karakter. Bu nasıl iştir? Çok gıcık dövüşüyor. Kaçtı. Ha, kestik ama ilave maceraya ona göre girin arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Platinum Pool'a tekrar geldik. Ödüller 600 parça veriyor. Günde 600 ya da günde 1000 parça verse Allah bin bereket versin. Mikro yansıtma var. Güner. Hayırlı olsun. Girelim yine de. Bir bakalım ne kadar yansıtıyormuş. Ona göre dövüşeceğim.
Hadi. Pardon, mikro yansıtmaydı değil mi? <laughs> Evet. Allah'tan durdurulamaz bir şey olamıyor ha. Yoksa sıkıntı büyük. Evet. Tamam, dümdüz dövüşebilirim. Hadi. 3000 vurdu. Vicdan merhamet yoksunu insan değil bu. Ya blokta niye dururum ki ben? Anlamış değilim ha. Neden bir insan blokta durur? Ama biraz sıkıntılı ha, onu söyleyeyim size. Özel saldırıyı ard arda atamıyorsun mesela burada. İki kere ard arda atsam patlama yiyecektik. Tamam. Sürekli bir şeyler tamamlıyoruz burada, anlaşıldı. Boss'a gelemedik daha çünkü bir Killmonger'ımız var. 500 parça da var yani. Ya Erro ya Merro. Boss'a gelmesek de olur. Ne varmış? Büyük taarruz. Dumanlar çıkıyor. Şimdi burada denemek isteyeceğim şey şu. Tekli şampiyona biraz 10 tane basacağım. Daha bir de gümüş 100 yıl var. Abi dibin dibini yaşamayalım. Haydi bismillah. Bir kere dokunuyorum, şu yansıtma üzerinden kalksın. Yorgunluk veriyor ama olsun. O da bizim can yenilememizi sağlayacak. Evet. Bunu böyle döveceğim. Başka bir çaresi yok. Tamam. Üzerine zırhlanma açmadan bir L3 atayım şuna. Yorgunluk var ama üzerimize olsun, bir şey olmaz. Sonuçta rakip eridi biraz da olsa. Ya ben istediğim şeyi yapamıyorum ki. Yapamadım ya. Allah Allah. Yapamadım. Canım sıkıldı şu an.
Bunda bir şey yok. İradeniz açıksa çatır çutur döversin bunu. Evet. Şöyle. 1L3 finish. İlave maceraya dediğim gibi kadronuzu kurun, öyle girin. En zor seviyeyi şu an oynuyorum. Evet, finish olmadı. Evet, finish. Yani canımız çok azalmadı. Killmonger'ı da geçtik. 500 parçayı da aldık. Ödüller bu şekilde yani. Oyunun kendi içerisinde ödülleri var. Gümüş yüzyıla geldik. Welcome to Gümüş Yüzyıl. Her 12 saniye arayla muhafız 5 saniye boyunca maksimum sağlığının %10 miktarını yenileyerek bir adet yenilenme takviyesi yakalanır. Özel saldırılarda iyileşme engelleme, güçlü saldırı, fake atma, 5 darbeli bir komboyu bir hafif ya da orta çaplı saldırı ile saldırması saldırgana bir adet pasif hiddet yükü kazandırır. Böylece saldırı puanı yük başına %7 artar. En fazla 10 adet. Tamam. Bir bakalım ne yapacağız. <clears throat> Yenilenme yapıyormuş. Pasif mi aktif mi onu hiç bilmiyorum. Orta çaplıyla saldırmak. Açtık. Abo engellenemez oldu. Tamam. Acı şuna ne olur ya, sağlamından bir. Bununla indirdik indirdik, yoksa uğraştıracak bizi, anlaşıldı o. Evet.
L2 Doktor Doom is coming. Yes. Arkadaşlar ilave macerayı huzurlarınızda oynadım. Yani ilave macerada çok bir espri yok. Ödüller bu şekilde mi acaba? Niye? Nerede bu ödüller? Nerede bu ödüller? Bir kere girebiliyorsun. Haberiniz olsun. Bir kere girebiliyorsunuz. Bakın kilitlendi. Şurada günlük hedef ödül gelecek her gün. Oradan oynayabileceğiz. Sağ alt köşede stoklara bir bakalım. Gerçi ödüller stoklara düşmeyecek ama ne oldu? Oyun da kendinden geçti. Stoklara düşmeyecek. Ödüller gördüğünüz gibi yol üzerinde geldi. 300-500 kristal aldık. Yani ilave macerada da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.